Senin nasibin sana ulaşır, hatta dağların altında olsa bile. Nasibinde varsa Allah sana ulaştırır. Bunun altındaki cümle şu: daha çok elde edeceğim diye harama, günaha, kul hakkına girme. Nasibinde varsa gelir, yoksa gelmez arkadaş. İnsan hile ile malını artırabilir ama rızkını artıramaz. Malın artması başka bir şeydir, rızkın artması başka bir şeydir. Rızık nedir arkadaşlar? Menkul ve gayrimenkul bütün mallarımızın içinden yiyip içtiğimiz, giyip kuşandığımız, binip sürdüğümüz, istifade ettiklerimiz bizim rızkımız. Onun dışındaki kulak mülkiyeti. üç yüz tane dairen var. Ya üç yüz dairem oldu ki üç yüz dairede mi oturacağım ben? Yok. Duyarım sadece, sevinirim, başka bir şey. Ha yok hocam, bir de oraların